Şimdi bugün bebekten yaşlıya dönmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi durun.
Hikmet buraya gel.
Durun arkadaşlar. Görün arkadaşlar.
O yüzden dinleniyor. Ama bunu ona
Bakın arkadaşlar, bebeğiz. Şimdi hala çocuğuz. Böyle büyük olacağız. Bak ergenleştik.
Hikmet!
Arkadaşlar nasıl? Buraya gitmeyelim, gele, gelelim de oyun parkına gidelim artık. Arkadaşlar karakterimizin adı
Sen de nasıl soktun o doluğun içine?
söyleyeyim mi?
Eşek kadar abim beceremiyor.
Bu yapabiliyorum.
Onu babana yap.
Arkadaşlar bu mal,
Gel be sevgilim.
bak bu mal Süleyman.
Oturun da arkana Recep.
Arkadaşlar bu mal Süleyman.
Efendim sevgilim.
Arkadaşlar özür dilerim, şimdi biraz söyleyeyim. Bu mal arkadaşlar, bu Süleyman malı gitmiş okula. Okuldan bir ders almış.
Bir yavru annesiyle buluşmuş ha?
Ders böyle gideceğiz gideceğiz. Yakında öleceğiz.
Lan oğlum otur.
Öyle öyle git öyle gideceğiz.
Otur lan.
Böyle arkadaşlar görün. Görün bakın. Yaşlanıyoruz arkadaşlar ya. Bakın.
İlk baba demek ki babanı zannedecek sanmış.
Yani yetmiş üç yaşına girdim yani arkadaşlar. Ay belim kırıldı. Yürüyorum. Aa!
Biraz acımasızlık ediyorsun.
Arkadaşlar sallanayım bari.
Tamam tamam hadi yiğit olmak da önemli ama
Arkadaşlar biraz hızlı yapmıyor muyuz? Aa, arkadaşlar gideceğiz, öleceğiz. Arkadaş öleceğiz. Şeyimizle tutuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yok, hastaneye gitmiyorum şimdi, tarlaya gideceğim. Ondan sonra yatağına.
Gördüğünüz gibi tutuyoruz arkadaşlar. Yüz yaşına girdik.
Hadi öpüyorum.
Uykum gelmiş. Git de yat lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Memleketten mi o? Evet abi. Aferin.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tamam görüşeceğim. Bir şey memleketin şurasında abi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ay düştük.
Ne?
Cinsel istismar
Biz mi tekerlekli halde yaşıyoruz arkadaşlar.
Kızın belli hem kendi kanı var hem başka
Ayağımızı kırdık. Yani bir parkura gidelim mi arkadaşlar?
Elindeki kesik
Gelin gidelim.
Kamyonet şoföründe bir yara yoktu ama.
Ee, şimdi böyle yapalım.
O da doğru.
Bakın bebeğiz.
Bir haber yok.
Ee,
Kızın kaybolduğuna dair bilgi yok.
<laughs> Ya beş yaşına girdik
Yapma ya.
Bir ihbar da yok.
arkadaşlar.
Ayrıca arandığı bilgisi yok.
yedi.
Ortada bebek falan da yok. Yani haberler olumsuz.
Arkadaşlar dokuz yaş, on yaşına girdik.
Hastanelerden de çıktık. Yani kişiye bağlı yaralanma ihbarı hiç yok.
Ana bak bıraksın bu çocuk. Arkadaşlar sizin böyle
Şuna bir gözük ver.
Hoş geldin Ceylin.
<laughs> yapmazlık.
Hoş buldum. Nasılsın?
Kardeşiniz var mı?
İyiyim, daha iyi.
Benim var.
Parla nasıl? Kendine geldi mi?
Hmm.
Yani odasında ses etmeden duruyor öyle.
Zıpla abi. Mal var la.
Hoş geldin kızım. Hoş buldum.
Gel la.
Nasılsın?
Arkadaşlar o.
Ver bana.
İyiyim, iyiyim ben. Hem bana bir şey olmaz ki.
Arkadaşlar öldük. Bu nasıl bir şans? Yani düştük, bu nasıl bir şans?
Şey, Yekta Bey nasıl?
Biliyorum sonunda parkuru ya.
Yani Metin Hanım'ı her dakika aramıyoruz.
Ama
Rahatsız etmemek için.
hayır.
Kadın da perişan oldu. Toparlıyor o da. Fırlatın teyze
Arkadaşlar değişiyor bu parkur.
Geçmiş geçmiş olsun. Yani ben de Parla'yı
Hadi, hadi beşe.
Lütfen ölme.
hemen çıkıp sonra hastaneye gideceğim.
Hadi. Kalk.
Evet arkadaşlar.
Hadi yatağa. Annene bez getir, bezini bağlasın, yürü hadi. Saat kaç?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli sekiz oldu.
Bezini versin anne, bezini bağlasın.
Yenge ne yapıyorsun yenge?
Parla kızım. Teyzeciğim.
Yürü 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 yürü.
Yengenin ölme saati gelmiş la.
Müthiş kapı.
Daha böyle yapacaksın, gideceksin.
Arkadaşlar birisi geliyor.
Nasılsın?
Bezi getir. Annene ver.
İyiyim herhalde.
Bu bu arkadaşım.
Ne yapıyordum ki?
İki.
Arkadaşlar. Yaş yirmi dört.
Sabaha kadar uyuyamadım.
Bu yüz yaşında.
Gel burnunu sileyim.
Kabuslara doğru gezindi.
Burnunu.
Sonra bakıyorum yerlere ellerim Bir tanesinde silah patlıyor.
Ana yürü git dayıcım, sen ölme saatin gelmiş zaten. Dayıcım.
Her seferinde ağlayarak uyandım yani o derece korkunç.
Ama mısın? Arkadaşlar bu dayı mal.
Neyse sabaha doğru da artık yorgunluktan mı neden bilmiyorum.
Allah'ım. Dayı mı diyeyim, torunum mu diyeyim bilmem.
Şimdi bez ver, annem bezini bağlasın.
Ama değişti uyumuşum, ağlamışım.
Arkadaşlar.
Daha yeni uyandım yani kendime.
Yaşlı olmaya başladım.
Çok haklısın.
doksan, doksan beş yaşındayım.
Kolay şeyler yaşamadık maalesef.
doksan beş yaşındayım amca.
Nasıl Mercan nasıl? Yani Mercan iyi.
doksan beş yaşındayım amca.
Anlamadı gibi görünüyor. Umarım anlamamıştır. Sen? Ben işte biraz senin gibiyim. Ama iyiyim.
Arkadaşlar.
Yekta da iyileşiyor.
Aynen.
Böyle yap bakarım, böyle kapıya çıkarım.
Bunların da hepsinin üstesinden geleceğiz. Tamam? Hı hı. Hadi kalk biraz kendine gel. Bu akşam
Abi, abiler siz, siz atlayın siz ölme yaşlarınız gitmiş.
Bez ver bez. Annene ver.
Lan ben oraya zıplamadım mı arkadaşlar?
Çayları dökmeyeyim diye kabı suyu da attım. Dur bekle iki dakikayı hallediyorum. Ay.
Arkadaşlar bebek yaşıma gidiyor.
E, Aylin burası ıslak. Ben gidip biraz halı alayım.
Gördüğünüz gibi bebek oldum.
Ay yok gerek yok.
Hı hı. Böyle zıplıyoruz arkadaşlar.
Üstüne alınacak.
Annene ver.
Arkadaşlar bunu oynayalım.
Ver.
Bezini bağlasın.
Bunu yapacağım. Arkadaşlar. Bayağı kolay bir parkur. Diyecektim de yapmıyorum. Arkadaşlar bunu yapacağım ben.
Tek cihazda üç iş. Bir de kendi
Niye giremiyorum?
Çok iyiymiş ya.
üç on
Bezi ver annene bağlasın hadi.
Bir şey dökülüyor.
Annene ver.
üç otuz tane kupam olmalı arkadaşlar.
Çok lazım. Alalım. Ay bir çay içseydik ya. Sonra alacağım. Hadi. İyi hadi görüşürüz.
Arkadaşlar düştüm. Daha düştüm arkadaşlar.
Cengiz abi. Allah aşkına oturur musun? Allah Allah razı olsun Çınar abi. Şöyle otur ya.
Burada düştüm daha düştüm.
Olur mu? Aç aç kaç saat böyle. Hadi afiyet olsun. E siz de yeseydiniz abi ne oldu böyle?
Arkadaşlar gördünüz mü düştüm.
Vallahi yedik akşam biz de burada yedik bize afiyet olsun. Hadi. Çınar. Bir de bunun yanında senin o çaydan olacaktı be. Senin o karantina şeyi hala çalışıyor Cengiz.
Arkadaşlar burada olunmuyor ki.
Allah Allah. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Damada bak sen ya. Oğlum sende ne meziyetler varmış. Yap biliyor beceri diyor ya.
Oh arkadaşlar böyle.
Biraz içeriz ya. He? Sen nişanlandın en son artık.
Arkadaşlar ölüyoruz ama ben böyle içinim.
Evet. Evet abi ya. Allah tamamını erdirsin kardeşim. Çok sağ ol Cengiz abi. Çok sağ ol.
Aman arkadaşlar bu kadardır.
Hayırlısı. İnşallah.
Beklemene gerek yok.
Dur dur olur mu ya? Hiç rahatsız olmayın. Ben, ben halledeyim siz yemeğinizi yiyin siz ya. Ben hemen yardımcı olacağım size. Buyurun buyurun.
Arkadaşlar bekliyor. Öbür tutacağız. Evet arkadaşlar videom şimdi lütfen abone olmayı, like etmeyi, bugün sizden yirmi beş bin like bekliyorum. Hayır, otuz beş bin like bekliyorum arkadaş. Güveniyorum. Like, o kadar like atabiliyorum.
E tabii ben çıkayım artık.
otuz beş bin like arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Güveniyorum ve videomuz bu kadardır. Görüşürüz.
Kendimi çok Ali çok şükür ya ama benim zamanımda Cengiz abi
Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
ne hale